Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size beş Mayıs tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması etkilerinden bahsetmek istiyorum. beş Mayıs tarihinde e, akşam yirmi otuz dört itibariyle Ankara'ya göre çıkarılmış e, ay tutulması haritasını okuyacağım, anlatacağım size şimdi. Evet arkadaşlar, ay tutulmaları aslında dolunay dönemlerini işaret eden, dolunay dönemlerinde gerçekleşen gökyüzü olaylarıdır. Tıpkı dolunaylarda her dolunay olduğu gibi e, ayın ışığıyla tüm dünyayı aydınlattığı bir süreci ifade ettiği için bilinmeyenlerin, gizli kapılar ardında kalanların, belki sırların, gizemlerin açığa çıktığı dönemlerdir. Ektiğimiz tohumların, e, biçtiğimiz, hasadını aldığımız, meyvelerini aldığımız dönemleri de işaret eder ay tutulması dönemleri. Tutulma dönemleri arkadaşlar, her sene yaşadığımız en az ay tutulmasını en az iki kez yaşıyoruz her yıl. iki bin yirmi üç yılının ilk ay tutulmasını ise beş Mayıs tarihinde yaşayacağız arkadaşlar. Bu ay tutulması yarı gölgeli bir tutulma. Dolayısıyla böyle hani etkileri çok böyle hızlıca hayatımızda olacak ama sonrasında biraz gölge edecek e, diyelim. Hızlıca girip hızlıca çıkmayacak diyebiliriz. Ay, bu ay tutulması yüz kırk bir nolu Saros serisine ait bir tutulma. Her tutulma bir Saros ailesine ait oluyor. Saros döngüsü serisine ait oluyor arkadaşlar. Bu tutulma ise yüz kırk bir nolu Saros ailesine ait bir tutulma. on dört derece elli sekiz dakika Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor ve Uranüsyen bir tutulma diyebiliriz. Güneş Uranüs ile kavuşum açısında. Uranüsyen yani ani, şiddetli, elektriksel, şoke edici, garip ya da tuhaf ya da sıra dışı diyebileceğimiz olayları bu tutulma etkisiyle birlikte hayatımıza sokuyor arkadaşlar. Şimdi hali hazırda etkileri içerisine girmiş olduğumuz bu tutulma bana açıkçası biraz zorlayıcı olarak göründü. Oldukça önemsiyorum bu tutulmayı. Çünkü tutulmanın düğümleri, ay düğümlerinin apeksinde bir Plüton gezegeni kalıyor. Jüpiter ile kare açı alıyor, Mars ile de karşıtlık çalıştırıyor. Tutulma ya da böyle bir zorlayıcı bir açı kalıbı ile bağlanıyor. Ne demek bunlar? Yani ani, sıra dışı, şaşırtıcı, şok edici gündemleri önümüze düşürebilecek bir tutulma. Arkadaşlar, ay tutulmaları duygularımız ile ilgilidir. Hayatımızdaki kadın figürler ile ilgilidir. Doğal afetler, doğal felaketler ile ilgilidir.
veya sağlık koşulları ile alakalı olarak çalışır. Ay tutulmaları daha çok bu alana hizmet ederler. Güneş tutulmaları ise eril figürlere işaret eder. Ay tutulması, bu ay tutulması ise sabitler de gerçekleşiyor. Sabitleri biraz kıran bir tutulma ve yine altı on iki hattında. Ee, Güneş tutulması da altı on iki hattındaydı. Ondan önceki Terazi burcunda dolunay vardı. O da altı on iki hattındaydı. Bu da altı on iki hattında gerçekleşen bir tutulma. Dolayısıyla sağlık ve şifa işleri, gizli kapaklı konular, gündelik iş akışınca belki krize uğrayacak, krize düşürecek ya da akışımızı değiştirecek, düzenimizi değiştirecek bir takım gündemleri bu tutulma ile birlikte getiriyor. Bu tabii ki negatif koddan baktığımızda deprem, yer sarsıntısı, yer hareketliliği konularını açığa çıkarabilir ya da tekrar önümüze düşürebilir. Zaten tabii ki unutmadık ama yani hani etkilenebileceğimiz bir şekilde önümüze düşürebilir. Özellikle bu tutulma Ağustos, Temmuz, Ağustos aylarına ve bir sonraki Kasım aylarına kadar geçerli olacak. Dolayısıyla e, Ağustos'ta ve Kasım'da tetiklenmeleri açısından beni endişeye düşüren bir e, tutulma haritası. Yine ekonomik anlamda belki ekonomik bir çöküş, bir ekonomik kriz, ekonomi anlamında gelişebilecek belki sıra dışı bir konu, sıra dışı bir gelişmeler var. Bu tutulma haritasında krizli gündemler var, arka planda dönen dolaplar var ya da şaibeli konular var. Bu şaibelerle ilgili mücadeleler var, büyüyen meseleler var. Bu büyüyen meselelerin krize dönmesi var ve bu kriz ile mücadele için savaşılması var arkadaşlar bu tutulma haritasında. Biraz zorlayıcı bir tutulma. Bu yüz kırk bir nolu Saros ailesine ait bir tutulma. Bu serinin tutulması yirmi dört Nisan iki bin beş yılında gerçekleşmiş. Dolayısıyla iki bin beş yılındaki gündemlerinizde düşünmenizi arzu ederim arkadaşlar. Özellikle iki bin beş yılına vurgu var. Hem geçtiğimiz güneş tutulmasına vardı hem de bu tutulmada var. Dolayısıyla iki bin beş yılı gündemlerinize benzer gündemler veya ana çatı gündem aynı olmakla beraber e, konu veya insanların değiştiği bir gündemler içerisinde olabilirsiniz. Burada e, özellikle yirmi dört Nisan iki bin beş e, dönemindeki e, gerçekleşen konu ve durumlarınızı düşünmenizi arzu ederim. Şimdi Uranüsyen bir tutulma bu. İçerisinde belki şiddet içeren konuların da dahil olabileceği bir yangın, patlama, bir mücadele, bir savaş ya da iç savaş ya da e, içsel bir mücadele e, ni getirebilecek bir yıkım ya da dönüşüm, bir yapılanma isteyen bir sürece girdiğimize işaret eden bir tutulma bu. Mars'ın özellikle Yengeç'teki e, çok da iyi olmayan, kendini yersiz, yurtsuz ya da mekansız ya da aidiyetsiz hisseden bir formda çalışıyor olması, e, pasif agresif tutumların bir süre sonra yerine çok şiddetli ya da ani çıkışlar ile, abartılı gündemler ile e, kendini belli edeceğini söylüyor. Bir tarafta bir vatan millet Sakarya, bir tarafta bir yönetim e, durumu var. E, açıkçası burada gergin, sürtüşmeli, çekişmeli süreçler içerisine gireceğimize işaret eden bir tutulma haritası bu. E, dolayısıyla bir seçim dönemindeyiz. Seçimi ifade eden Jüpiter gezegeni Mars'a kare, Plüto'ya kare. E, orada bir dönüşüm var, yapılanma var ama bu ne yazık ki Merkür'de retro giriyoruz. Ee, tekrar edecek gündemleri de içine getirebilecek bir belki içsel bir mücadeleyi, içsel bir yıkım, dönüşüm, yapılanma için belki askeri hareketliliği, belki bazı e, kötü tarikat gibi e, ya da e, bilmediğimiz belki yapılaşmalar içerisindeki silahlanmaları duyabileceğimiz bir süreç, ayaklanmaları getirebilecek bir süreç içerisine girdiğimizi e, böyle gösteren bir e, tutulma haritası var. Gerçekten Allah korusun diyorum ama buradaki göstergelerde çok da hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim maalesef. Yani biraz zorlayıcı. Özellikle doğal afetler, ekonomik konular, seçim, seçimle ilgili konular, krizli konular. Mesela sağlık konularıyla alakalı ise kadın hastalıkları, cinsel bölge hastalıkları, kan, kanamalı hastalıklar ya da çok kan kaybına sebep olabilecek, toplu ölümlere vesile olabilecek bir konu, bir gündem yine bu tutulma haritasıyla ilgili çalışabilir arkadaşlar. Şimdi yükselen burçlarınıza göre şöyle kısa kısa değinmek istiyorum. Bu tutulma neler getirebilir? Yükselen koçlar açısından baktığımızda tutulmayı sekizinci ve ikinci ev hatlarından deneyimleyeceğini görüyoruz. Dolayısıyla yükselen koçlar biraz e, krizli konuları yönetmek zorunda kalacaklar. Bu krizli konular bir ölümle, bir vergiyle, bir miras, nafaka gündemiyle, belki bir boşanma gündemiyle, bir alacak verecek, pay etmek, bir şeyleri paylaştırmak gündemiyle ilgili olabilir. Burada belki bilinmeyen gizli e, bazı konuların açığa çıkması e, ve bunun sonucunda negatif bir şeylerin olması, belki bir hastalık, belki bir hapis, belki bir kısıtlılık durumu, belki bir şeyleri pay ederken biraz fazla hırslanma, kinlenme, içerisine kin, nefret, öfke veya intikam duygusunun da girdiği bir takım konular açısından dikkat ederek yönetmeye çalışsınlar. Yükselen boğalar açısından baktığımızda İlişkiler hattını çalıştıracağını görüyoruz bu ay tutulmasının. İlişkiler ile ilgili kendi kimliklerini ortaya koy, koymaya çalışacaklar gibi duruyorlar. İlişkilerde belki kendi istediklerini kabul etmek, kendi istedikleri yöne doğru çevirmeye çalışmak. Bu yöne doğru çevirmeye çalışırken belki e, karşı tarafların çok da istedikleri pozisyonda buna e, yanaşmamaları, bundan kaynaklı olarak belki hak, hukuk, adalet, adaletsizlik mücadelesi, pasif agresif tutumlar, bazı küskünlükler, küskünlüklerden kaynaklı olarak dönüşüm ve yapılanmalar yine gündem olabilir yükselen boğalar açısından. Yükselen ikizler açısından baktığımızda özellikle sağlık konuları, çocukların sağlığı, çocukların okulları, kendi sağlıkları, aile büyüklerinin sağlıkları, bir düzen ya da yer değişikliği, belki bir çocukların taşınması ya da aile büyüklerinin taşınması ya da kendilerinin yer değişikliği veya bir yurt dışı yabancılar ile ilgili konular veya nekahat dönemi isteyen küçük kısa süreli hastane süreçleri. Burada belki hani gelişebilecek ani operasyon ya da küçük operasyon gündemleriyle ilgili konular çalışabilir. Yükselen yengeçler açısından baktığımızda aşk ve ilişkiler alanını yükselten bir tutulma bu. Bu ay tutulması bundan önceki belki Kasım dönemini işaret eden, Kasım döneminde başlayan bir takım konuların tamamlanma sürecini oluşturuyor. Ee, bu süreçte belki başlayan bir ilişki gündemiyle alakalı geleceğe yönelik bir karar alınması, bu konuda belki bu kararla ilgili e, her iki tarafın da istediği konuda uzlaşmakta zorlanılması, burada belki bu süreçlerde bir şeylerin mücadelesinin içerisine girilmesi ya da e, bir yola çıkılacak, bu yolla ilgili parasal gündemlerle ilgili bir mücadeleye girilmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki e, içine dahil oldukları kolektif alan ya da arkadaşlıklar, dostluklar alanında belki bir krizli gündemleri var. Orada belki bir kıskançlık, çekememezlik, bir dedikodu, bir arkadan dönen dolaplar gibi durumlar söz konusu olabilir. Yükselen aslanlar açısından baktığımızda ev, yuva, aile temaları, kendilerinin içinde yaşadıkları ev veya birlikte yaşadıkları insanlar ile alakalı meseleler, toplum önündeki duruşları, title'ları, yani kimin eşi, kimin karısı, kimin kocası, ne işle uğraşıyor veya toplum önünde kim diye alınıyor, anılıyor falancanın kızı fişmancanın yerin sahibi veya çalışanı veya müdürü, artık neyse, bu konular ile alakalı önümüzdeki süreçlerde özellikle bu ay tutulması ile birlikte ondan sonraki ilk üç ay daha yoğun olmakla birlikte azalarak altı yedi aylık süreç içerisinde bazı gündemleriniz olacağını söylüyor arkadaşlar. Yükselen başaklar açısından baktığımızda özellikle yakın çevre ilişkileri, iletişim konuları, kardeşler, kuzenler, Kiracılar veya e, komşular, bunlarla ilgili meseleler, ticari faaliyetler, bir yatırım, bir proje, bir imza, bir girişim, kısa mesafeli yolculuklar, e, belki yakın arkadaşlıklar, dostluklar ve bunlarla ilgili konular ve uzak diyarlarla ilgili ya da bunlarla ilgili fikirsel felsefe aynı noktada birleşme, bir konunun felsefesini yapma veya bir konunun tartışmasına girme, belki fikir olarak yapılacak anlaşmazlıklar ve uyumsuzluklardan kaynaklı olarak bir mücadele içine girme gibi bir süreçleri olabilir e, bu tutulma ile birlikte. Yükselen teraziler açısından baktığımızda beden sağlığı konuları, değer verdikleri alanlar, değerlileri ile ilgili konularda kadersel bir değişim dönüşüm içerisinde olacaklar. Bu konular içerisinde mahkeme konuları, bir taşınma, yer değişikliği, bir düzenin yıkılması, bitmesi, yeni bir düzenin kurulması gibi temalarda yer alabilir. Aynı zamanda bu temalar için belki para gündemleri var hayatlarında, belki bedensel sağlık koşullarıyla ilgili bir gündemleri var. Ee, belki birikimleriyle alakalı belki bir yeni bir gündeme girebilmek için bazı birikimlerini bozduracaklar ya da bir şeyler yapabilmek için bir birikim yapacaklar gibi bir takım gündemleri olabilir. Yükselen akrepler açısından baktığımızda ise arkadaşlar, akrepler hayatlarının genel akışında yeni bir düzen kuruyor ve yapılanıyorlar. Kendilerini aslında yeni düzenli bir hayata alıştırma evresine geçecekler bu ay tutulması ile birlikte. Burada belki ilişkileriyle alakalı bir şeyler bitecek ya da bir şeyler başlayacak ve onları yeni bir düzene, hayatlarında yeni bir sisteme, yeni bir programa doğru götürmeye çalışacak e, gökyüzü. Dolayısıyla burada değişecek e, düzenleri e, için biraz mücadele etmeleri gerekecek. Bu mücadeleyle bir yıkım ve dönüşümü sağlayabilecekler bu ay tutulması ile birlikte. Yükselen yay burçları açısından baktığımızda yay burçları on ikinci ve sekizinci ev hatlarında yaşıyorlar e, bu akrep burcundaki tutulmayı. Dolayısıyla gizli kapaklı işler, bilinmeyenler, belki diğerlerinden saklanılan meseleler ya da sizden saklanan meseleler ile alakalı gündemleriniz olabilir önümüzdeki süreçlerde. Aynı zamanda bilmediğiniz diyarlar, belki yurt dışı yabancılar ile ilgili konular, belki sağlık meseleleri, Psikolojik sağlık da tabii ki bu konunun içerisine dahildir. E, bu konular ile ilgili meseleler önümüzdeki süreçlerde e, hayatınıza daha çok dahil olabilir ya da gündem olabilir. Bu o, belki gizli yapılan e, işler ile alakalı gündelik hayatta yeni bir düzene ya da yeni bir yapılanmaya gitmeniz gerekir. Belki e, gizli gizli birisinden bir iş çeviriyorsunuz. Bu iş çok illa negatif bir şey olmak zorunda değil. E, ama bu işi yapabilmeniz için normal gündelik hayatınızda bir şeyleri düzene oturtmanız gerekiyor gibi e, konularınız gündem olabilir. Ama burada sağlık meselelerine özellikle dikkat etmek gerekliliği doğuyor. Onun da altını çizmek isterim. Yükselen oğlaklar açısından baktığımızda bu tutulmayı on birinci ve beşinci ev hatlarından deneyimleyecekler. E, nedir bu? İçlerine dahil olduğu sosyal alanlar, kulüpler, dernekler, belki arkadaşlıklar, dostluklar, gelecek hedefleri, umutları, kariyer gelirleri, kariyer gelirlerini arttırmak için yaptıkları planlar, programlamalar, belki düzenlemeler e, ve yine aşk ve ilişkiler, çocuklar ve gençler, hayattan keyif alınan konular ve e, belki yetenekler ile geliştirilecek yatırım alanlarıyla ilgili bu ay tutulmasında belki netleşen, ortaya çıkan, belki geçtiğimiz Kasım ayından bu yana gündeminizde olan, Ekim-Kasım ayından bu yana gündeminizde olan bazı konularda bitiş, tamamlanma ya da yeni bir sürece evrilme, bir yıkım ve yapılanmalar içerisinde olabilirsiniz sevgili yükselen oğlaklar. Yükselen kovalar açısından baktığımızda ise E, toplum önündeki duruş, onuncu ev, e, title'ınız, yani sizin için e, kim diye size hitap ediliyor, siz kimsiniz, ne iş yapıyorsunuz, e, evli misiniz, bekar mısınız, e, hayatınızı neyle idame ettiriyorsunuz gibi konuların önemli olduğu e, ya da ön planda olduğu onuncu ev ve dördüncü ev hattından çalışacak bu tutulmada ev, yuva, aile temaları, kariyeriniz, belki bir emeklilik gündemi, belki tayin, terfi, belki e, geleceğe yönelik yapılacak adımlar, bir düzen değişikliği, bu adımlar için düzen değişikliği, evlenme ya da boşanma gibi gündemleriniz olabilir. E, önümüzdeki özellikle ilk altı yedi aylık süreç içerisinde bir ortaklıktan ayrılma, yeni bir ortaklığa girme, evlilikten boşanma süreci veya evlenerek yeni bir düzene doğru ilerleme süreçleriniz olacaktır. Özellikle ay tutulmaları e, yükselen kovalar açısından baktığımızda kadın hayattaki kadın figürlerle ilgili olduğu için e, hayatınızdan bazı kadın figürlerin çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Kadersel kilit dediğimiz akslar çalışacak. Sizin için önemli bir tutulma. Yükselen balıklar açısından baktığımızda bu tutulma dokuzuncu ev ve üçüncü ev hattından gerçekleşiyor. Dolayısıyla Uzak diyarlar, yurt dışı yabancılar, felsefe, hayatın felsefesi, felsefik konular, otomotor kabiliyetleri, belki bir ehliyet alıyorsunuz, belki ehliyet sınavına giriyorsunuz, ee, ne bileyim belki başka bir şeyin başarısını, bir sınav başarısı ya da dahil olduğunuz bir sınavlar, bunlarla ilgili bazı konular e, gelişebilir. Belki üniversite konusu, akademik kariyer e, veya hukuk, hukuk alanında hukukçular, politikacılar, siyaset, bunlarla ilgili alanlarda gündemleriniz olabilir. Yine yakın çevrenizle ilgili, belki yeni yapacağınız proje ve adımlar ile ilgili imza, anlaşma, sözleşme içeren konularınız ile ilgili önümüzdeki süreçlerde bu tutulma ile beraber gündemleriniz olabilir. Özellikle duygusal olarak bir şeyler yakın bulduğunuz insanlar ile alakalı belki yanlış anlama, anlaşılmalar, bu konularla ilgili krizli süreçler, e, alınacak kararlarda belki yapılacak ani ve fevri çıkışlarla yanlış adımlar riski var. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Şok edici haberler duyabilirsiniz. Bu haberlerle beraber ani ve dürtüsel tepki verdiğinizde zararlı çıkabilirsiniz. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Ee, burada ticari konular ile alakalı riskli yatırımlardan uzak durma gerekliliği de var. Ee, yenilikler için, özellikle yeni girişimler için Merkür gerilemesinin bitmesini beklemek, yani bir Mayıs sonuna doğru yeniliklere başlamak hepimiz için önemli olacak, sadece yükselen balıklar için değil. Evet, burçlara göre de böyleydi arkadaşlar. Sıra dışı, böyle şok edici, ani gelişmeleri gündemimize taşıyabilecek olan bir tutulma bu ay tutulması Akrep Burcu'ndaki beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan. Dolayısıyla bu tutulma etkileri sonra ilk üç ay daha koyu koyu, sonrası işte ilk altı aylık süreç içerisinde hayatımızda olacak. Ee, ani dürtüsel tepkilere dikkat etmek lazım. Ee, sabırlı davranıp e, davrandığımız alanlarda sabırsız çıkışlar ile yakıp yıkmaya müsait bir harita e, etkisi içerisindeyiz. Ülkemiz için de bireysel açıdan da umarım doğru adımlar attırmayı, sağlıklı sonuçlar elde etmeyi nasip eder bize e, bu tutulmayla beraber diye niyet almış olayım. Evet, benden danışmanlık almak isteyenleriniz olursa mail adresim astronesli et gmail nokta com'dan mail atarak, Instagram adresim astrolojik dengelerden direkt mesaj yolu ile ulaşarak veya Twitter adresim astrolojimizden de bana direkt mesaj yolu ile ulaşarak bilgi alabilirler arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.